Zaman yok oyun kalan herkese merhaba arkadaşlar, ben Mark Minecraft Pocket Edition serimizin altı, on beş veya on altıncı bölümündeyiz. Ee, kaldığımız yerden serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlarsanız en son mezarlık yapmıştık. Ee, hatta ben hatırlarsanız en son P V P oynamıştık. Pardon arkadaşlar. P V P oynamıştık. Ee, üç kişi. Bu bölüm tekim. Bu bölüm ne yapacağız diye soruyorsanız, bu bölüm bir banka yapacağız arkadaşlar. Ee, banka basit bir e, yapım, yapımı çok basit. Ee, ama alanımız yok. E, alanımızı hemen ayarlayalım, yok demişim. Ne yapsam şurası uygun. Ee, hayvan internet kafe. Ee, e, bana bana yardım, bana destek olmak isterseniz videoyu beğenebilir, paylaşabilir, hatta abone ol, abone bile olabilirsiniz. Ee, tamam arkadaşlar, burası banka yapımı çok basit. Dediğim gibi bana bayağı bir tahta var. Ee, çok basit. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi diyelim. iki, üç, buradan boş bırak. bir, iki, üç. Allah. E, modlarla oynuyorum. E, mod yani mod yükledim. Bayağı bir modlar var. E, bunun için kusura bakmayın. E, şöyle. E, e, işte modlar, e, size de nasıl yapımını göstereceğim modların. E, basit e, banka yapımı basit arkadaşlar. E, sizin de böyle fikirleriniz varsa onları da bekliyorum. E, aşağıdaki yorum kısmına yazabilirsiniz. E, çok memnun olurum. Şuradan şöyle getir bakalım. Şöyle koy, biraz da şuraya koy, biraz. Şöyle. E, video erken bitebilir. E, yani kısa sürebilir. E, e, çünkü yapımı basit. E, şöyle sadece şöyle bir alan lazım. Bir yedi blokluk, yedi, yedi, yedi bloğun altında olmasın. yedi blok genişliğinde bir alana ihtiyacınız var. Hatta daha da büyük yapabilirsiniz isterseniz. E, e, şunu şöyle yapalım. E, şimdiki ben şuradan böleceğim. Böyle e, burayı bölüyorsunuz. E, bu, burayı bölüyorsunuz arkadaşlar. Şunu şuradan kaplıyorsunuz. Şöyle e, yapıyorsunuz. Şöyle. Burada bir boşluk kalsın. Sonra şöyle. Şurada bir boşluk kalacak. E, şekilde şu şekilde bir görünüm olacak. E, ya da şuraya bir, bir kapı yapalım. E, daha güzel dursun. E, şöyle şurayı kıralım.
Heh, böyle olsun. Ya da şuraya koyalım. Yok, oraya koyamazsak geçemeyiz. Böyle bir yer olacak. Ee, içeri girelim. Ya da dur, crafting table'ımız var. Evet. Şuraya bir tane crafting table koyalım. Sonra ne yapsak, bir kapımızı yapalım kendimize. Sonra ee, stick lazım. Stick. Sonra craft stick geliyor. Şimdi bunun için heh, buradan e, bir tane kapı yaptım. E, bu kapıyı şöyle koyalım. Hmm. Şöyle bir yer oldu böyle. Buradan gidip şöyle bakalım, böyle bir danışmanlık merkezi gibi. Ee, ya da kapısı olmasın ya. Yani kapı kır orayı. Şöyle şuraya koyalım. Böyle bir yer oldu. Burayı camla kaplayacağım. Fakat dışarı çıkmam lazım. Şimdi evimize bir gidelim. Ee, şurada gideceğiz. Güzel bir e, hem gelişi yavaş yavaş gelişiyoruz. E, oyunumuzda gelişiyoruz. E, köy köyümüz var. E, zaten e, ne başka bayrağımızı diktik. Bir evimiz var. E, tarlamız var. E, sonra e, işte e, internet kafemiz var. Ardından bir e, banka yapıyoruz. Başka neyimiz var? Bir otopark mezarlığımız var. E, minik evlerimiz var. E, yani bayağı bir şeyimiz var aslında. E, gelişiyoruz yavaş yavaş. E, sizin de geliş, gelişmek için e, güzel fikirleriniz varsa e, yapabilirsiniz. Mod sayesinde e, yapabiliyorsunuz bunu. Böyle kapatalım. Başka bir şöyle hmm, cam almam lazım. Burada var. İyi. Şu, bu kadar yeter. Hatta iki tane alacağım ben. Ee, şöyle burası altı. Şurada bu iki tane kaldı. beş dakika olmuş. Ee, yukarı doğru. Yanımıza yatak alalım. Uyuyup gidelim. Evet, kapat. Belki belki diğer bölüm yine e, üç kişi veya çoklu kişi oynayabilirim. E, ne oldu, şu yatağı aldı götür ya. Almıştım. Gidelim. E, hı, bayağı bir mod vardı. Fakat yarısını kapattım ve rahatsız olmayın diye bir hızlı koşma vardı. Hızlı koşma modu. Süper koşuyordu fakat işte kapattım dediğim gibi. Hemen şurada uyuyalım. Şöyle uyu. Hay senin zamanına ha. O yatağı kaybettik. E işte bu modlardan bir arkadaşlar. Torcu aldığınızda gördüğünüz gibi e, orası aydınlanıyor. E, mod arkadaşlar. E, bunu da M C P E Master e, da indirebilirsiniz modları. E, basit. E, şimdi gidelim bakalım bankamızın olduğu yere.
Şöyle mega zıplıyor, zıplıyor, mega e, trampolin, işte şey mod. Kapımız üç tane var. Güzel. E, şöyle kapımız, Allah. Ne oluyor anasını satayım. Şöyle bir yerimiz oldu. E, cam, bir tane şuraya cam koy. Bir tane buraya cam koyalım. Burası böyle danışmanlık merkezi gibi bir şey. Şöyle bir yer oldu. E, şimdi bize bir crafting table içerideydi. Şurayı kıralım ya. Şöyle olsun. E, şu crafting table'a buraya kapı koyalım. Burası güzel olsun böyle. Böyle kötü. Hadi. Hmm, tamam. Başka bize bir şey, bir chest lazım. Chest alalım. Elma alayım ben bir. E, chest. Şuraya kas. E, chest'i şuraya yerleştirelim. Böyle bir chest yerimiz de oldu. Şunu da kur. Şunu şöyle kıralım. Şöyle. Burada crafting table'ımızı koyalım. Böyle oldu. Hmm, şimdiki merdiveni niye yaptım diye şöyle buraya böyle yapacağız. Yaşlılar falan için böyle oturma yeri. Ön sırasına da bir tane yapalım. Hatta yok, buraya yapmayalım, tarafa yapalım. Böyle, böyle gelip sırası gelen böyle geçsin. Şöyle bir <coughs> alan yarattık kendimize. Ee, şimdi benim bir yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıkalım ki çatımızı yapacağız. Evet, çünkü şöyle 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 koy koy. Şöyle. Evet, devam ediyorum. Şöyle e, arkadaşlar yeni bir kanal oluşturacağız kendimize. E, üç kişilik e, e, bu kanal kapanacak herhalde. Büyük bir ihtimalle bu kanalı kapatacağım. Kendimize üç e, arkadaşım Veysel, ben e, yani Veysel, kanallarını adı söyleyeyim. E, Veysel Demirci ve Fatih Çiftçi kanalları e, adları. Bunlara da abone olmayı unutmayın. E, onların da güzel videoları var arkadaşlar. Ve şimdi e, onlarla işte bir kanal oluşturacağız kendimize. E, ve e, on, onların çekeceğiz. E, büyük bir ihtimalle kanal kapanacak arkadaşlar. Duyurayım bunu. Hmm. Allah içine düştük. Neyse şöyle. E, çıksana lan dışarı. He, balta açılmıyor arkadaşlar. Hmm. Şimdi kendimi tatımı alacağım. Şuraya. Ay senin ağacını amına koyayım.
Şöyle e, işte dediğim gibi e, mod şu şekilde çalışıyor. Elinize aldığınız e, yerde burası aydınlanıyor. Hiç koymanıza gerek yok. Fakat ben koyayım. Çünkü her zaman buraya gelmeyeceğim. Onun için karanlık olmasın diye koyacağım. Şuraya bir tane koyayım. E, bu arada e, ab abone olan artık abone e, olan arkadaşlarımız olmuş. Onlara oldum. E, bakabilirler kanallarına. E, so, en son videomun altına yazın arkadaşlar. En son videom hangisi ise onun altına yazmanızı rica ediyorum. En son videom hangisi ise onun altına yapalım da şuraya kırarsak geçebilir miyiz? Geçemeyiz. Şöyle bir e, alan, şöyle bir yerimiz oldu. Böyle güzel bir e, size diğer koltuğunu takılmıyor. Bir mesela şöyle gidelim. Ee, arkadaşlar şu e, bize e, bazı istenen seriler var. E, o istediğiniz seriler varsa mesela ben şu anda Minecraft Pocket Edition çekiyorum. Bir arkadaşım da Subway Surf Surf e, çek. E, en çok hangi oyun falan en, en çok hangi oyun gelirse oyunun da videoları gelecek. Yani istediğiniz bir oyunun videosunda e, ama oyunun adını da yazabilirsiniz mesela arkadaşlar. Bir ağaç bulalım bakalım. Bir ağaç bulalım. Şurada bir ağaç var. Mesela arkadaşlar geliyorsunuz ağacı en dibine kesiyorsunuz. E, yere düşüyor. Mod sayesinde yapıyorsunuz bunu. E, çok da güzel bir mod. Benim sevdiğim bir mod. E, ilk gece için çok önemli bir mod ve bir tane kırdığımızda e, diğerlerini kırmanıza gerek yok. Gece için e, geç kalmazsınız yani. E, güzel modlar var. İşte bu ışık eline ışık alınca bu mod var. Lucky bloklar var. E, bayağı bir mod var. E, başka ne var? Aklıma şu an e, güzel Too Many Item modu var. E, o da güzel bir mod. Bu kadar arkadaşlar. Bugün Minecraft Pocket Edition'ın on altıncı bölümünde, on yedinci bölümünde e, bugün sizlerle e, banka yaptık. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.